Haberturk.com'a hoş geldiniz. Bugün aile içi şiddet ve bunun çocuklara etkisini konuşacağız. Konuğum çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Aile içi şiddet dedim ama ev içi şiddet mi daha doğru? Hangi tanımlama daha doğrudur?
Son dönemde ev içi şiddet olarak geçiyor. Çünkü her çocuğun yaşadığı ortam farklı oluyor. Çünkü ev içerisinde, ya aile içi şiddet deyince daha çok akrabalar, anne ve baba.
Hı hı.
Halbuki ev içi şiddet olunca, yani mesela evdeki çalışan biri olabilir, dadı olabilir, eve gelen misafir olabilir, evet, bahçıvan olabilir vesaire gibi.
Hiç farkında olmasak da, değil mi? Ev içi şiddet asıl önemli.
Evet, ev içi şiddet demek daha doğru.
Evet, bir de dört duvar arasında kalan, daha gizli kalan şiddet türü galiba.
Evet, daha gizli kalan, evet.
Peki ama sadece biz fiziksel şiddetten bahsetmiyoruz, değil mi? Nasıl tanımlamamız lazım şiddeti biz?
Ya şiddet deyince aslında bizden daha güçsüz birine olan ve onu tehdit eden ve bir nevi bu sosyal şiddet de olabilir, duygusal şiddet olabilir veya da bu daha çok kendine hakim olamama, dürtülerine hakim olamama ve davranışların aşırılığı şeklinde de olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunun içine vurma da girer, çocuğu hırpalama girebilir, aşırı bağırmak girebilir.
Hı. Hı hı.
Yani bunların her biri bir şiddet şekline giriyor.
Evet, sadece fiziksel temastan, vurmaktan bahsetmiyoruz şiddet deyince.
Ve bir de biliyorsunuz cinsel istismar da var.
Evet.
Yani
Hatta ekonomik şiddet, <clears throat> parasız bırakmak, onu kullanmak, değil mi?
ekonomik, finansal şiddet var. Bir de grupların gruplara karşı yönelik şiddeti var. Yani ev içerisinde mesela bakıyorsunuz çok büyük aile.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir şeyde, çünkü bu aileler de var günümüzde. Mesela tüm aile bireyleri iki gruba ayrılıyor kendi arasında. Bir grup ev içerisinde diğer gruba şiddet uygulayabiliyor ve çocukları da bunun içine katabiliyorlar. Ve bu genellikle ya mal paylaşımı ile ilgili, mirasla ilgili ya da böyle mesela evde büyük anne, büyük baba varsa ve onlar da biraz bunu köstekliyorsa öyle bir şey görebiliyoruz çok.
Hı hı. Peki ev içi şiddette özellikle ebeveynler arasında varsa böyle bir şey, çocukları bundan korumak mümkün mü? Nasıl diye sorsam size.
Ya şimdi şöyle bir kadın, evet.
Yani bir taraf farkındaysa çocukları bundan uzak tutabilir mi mesela? Çocuğun hiç şiddete tanık olmaması, hiç farkında olmadığı anlamına mı gelir? Nasıl korumak lazım çocuğu?
Yani şöyle, şimdi zaten bir kadın ve bir erkek iki farklı yapıda ve karakterde, farklı bir kültürden, farklı bir ailede büyütülüp geliyor.
Hı hı.
Ve bir araya geldiklerinde zaman zaman tartışma, çatışma ve kavga olmaması imkansız. Yani bu mümkün değil. Yani ama anne ve baba çocuğunun iyiliği için farkındalıkla birincisi birbirine karşı olan saygıyı kaybetmeyecek.
Evet. Hı hı.
Yani insan sevdiği kişilere, aynı evde yaşadığı kişilere, işte bu evdeki dadı da olabilir, çalışan da olabilir. Ya ev içerisinde herkesin bir kere birbirine saygılı davranması çok önemli.
Ve zaman zaman da yani tabii ki farklı görüşlerde olacaklar. Çünkü mesela bazen anne ile baba arasında kuşak farkı olabiliyor. Yani 5 yıla indi bir kuşak. Yani anne ile baba arasında zaten 5 yaş farkı varsa bir kuşak farkı oldu. Ve bu bir kuşakta birçok dünya görüşü değişebiliyor ve çocuk yetiştirmeyle ilgili çocuktan beklentiler, talepler onlar da değişebiliyor.
Evet.
Ama ne yapacaklar anne ve baba? Uzlaşmanın yolunu bulacaklar. Yani bir taraf benim dediğim olur, ben daha iyi bilirim derse olmaz bu iş, yürümez. Ve tartıştıkları zaman da hiçbir şekilde bu tartışmayı çocuğun gözünün önünde yapmayacaklar.
Evet, orta yol bulmak.
Yani icabında baktılar ki gerildiler. Diyecekler ki gel biz bir yürüyüşe çıkalım. Evin yakınındaki parka gidelim, bir bankta oturalım, bir konuşalım. Çünkü çocuk onun fantastik dünyasında anne ve baba yanında tartıştığı zaman bunu fantazi olarak şeye kadar götürüyor. Eyvahlar olsun, anne ve babam boşanıyor. Mahvoldum, ben şimdi ne olacağım? Yani o kadar güvensiz hissedebiliyor. Halbuki tartışma şu kadar basit bir nedenle çıkmış olabilir. Akşama kayınvalidem gelmesin istemiyorum, ben çok yorgunum. Yani aslında boşanmayacaklar ama yani bunu çocuğun önünde yapmanın anlamı yok yani.
Çocuk çok farklı algılayabilir tabii kendi dünyasında.
Evet.
Peki çocuk diyelim ki davranışlarına ya da psikolojisine yansımaya başladı. Ev içi şiddet görüyor, tanık oluyor. Ne gibi sorunlar yaşayabilir psikolojik olarak?
Şimdi bir kere evet.
Anne baba nasıl fark eder? Yani bunun çocuğa zarar verme noktasına geldiğini artık.
Yani çok çeşitli mesela çocukta tikler gelişebilir. Çok içine kapanabilir, asosyal olabilir, aşırı utangaç olabilir, okula gidiyorsa okula gitmek istemeyebilir. Arkadaşlarıyla oynamak istemeyebilir, içine çekilir. Yani depresif bir hale girer, yemek yemeyi kesebilir veya da aşırı yiyebilir veya da vücuduyla ilgili semptomlar çıkarmaya başlar.
Depresif bir...
İşte ne bileyim ben, kusar, karnı ağrır, başım ağrıyor der, bütün gün uyur. Yani dışarı çıkmak istemez, arkadaşlarını görmek istemez. Yani burada hani anne ve baba ben ne yapıyorum demeli.
Fark etmeleri önemli, farkında olmaları önemli.
Fark etmeleri çok önemli.
Bu da çok kolay değil.
Evet.
Özellikle öfkeli yapıdaki insanlar için fark etmek çok kolay değil. Çocuk arada da kalıyor, değil mi? Yani bazen anne babalar mesela çocuğu taraf tutmaya da zorluyorlar. İşte bak annem bana ne söyledi, ne yaptı ya da bak baban bana ne yaptı, ne söyledi gibi. Bunlar nasıl yansır çocuğa, karakterine, psikolojisine?
Şimdi iki erişkin çocuğu kendi sorunlarını çözmek için kullanmamalı.
Hı hı.
Veya da aynı şekilde iki erişkin, hani biraz önce bahsettiğim saygı çok önemli bir şey.
Hı hı.
Anne ve babalar kendi eksikliklerini karşı ebeveyne aktarıp onu suçlamamalılar. İşte genellikle de sorunlar, en çok sorun anne baba arasında Çocukta bir aksama olursa başlıyor. Yani mesela diyelim ki çocuk okula gitmek istemezse veya da okuldaki birini dövmeye başlarsa, genellikle ev içi şiddetinde anne babanın birbirine hakaret ettiğini, değişik bir dilde kavga ettiğini veya da hatta neredeyse birbirlerini vurduklarını gören çocuk bunun benzerini okulda yapmaya başlayabiliyor. Ve okuldan anne baba çağrılıyor, deniliyor ki sizin çocuğunuz zorbalık yapıyor, akran zorbalığı yapıyor.
Ne görürse onu öğreniyor çocuk aslında, değil mi evde?
Çocuk ne görse onu öğreniyor ama bu sefer ne yapıyor anne ve baba? Birbirini suçlamaya başlıyor. Yani diyor ki bak senin yüzünden, senin yüzünden. Halbuki burada iki tarafta sorumluluğu üstüne alıp gerekirse bir okuldaki danışmandan bile yardım istemek bayağı yardımcı olabiliyor böyle bir durumda.
Hı hı. Peki çocukla açık açık konuşmak nasıl bir etki yaratır? Mesela çok şiddetli bir kavga tartışma yaşandı. Ertesi gün çocuğa bu anlatılmalı mı? Çocukla konuşulmalı mı? Yoksa hiçbir şey olmamış gibi mi devam edilmeli?
Kesinlikle ne oluyorsa ev içerisinde çocuğun da hakları var.
Hı hı.
Çocuğa da ayrı bir özne olarak zaten saygı göstermekle yükümlüyüz. Yani o nasılsa çocuktur anlamaz gibi bir şey demiyoruz. Yani mesela çok basit bir örnek şöyle.
Hı hı.
Diyelim ki ben bugün işten eve geldim ve iş yerinde çok üzücü bir olay oldu. Suratım bir karış, son derece endişeliyim, kaygılıyım. Bunun çocukla hiçbir alakası yok. Eve geldiğimde ben bunu ev halkıyla paylaşmalıyım.
Hı hı.
Ve demeliyim ki bakın benim bugün sinirlerim biraz bozuk, ağlayabilirim de. Çok da hiçbirinizle konuşmak istemeyebilirim, erken yatabilirim. Ama bunun nedeni siz değilsiniz. İş yerinde tatsız bir şey yaşadım ama bunu halledeceğim.
Hı hı.
Sizinle alakalı değil.
Evet.
Aynı şekilde anne ve baba, mesela biz kavga ettik, ufacık bir sorunumuz vardı.
Hı hı.
Bir sonraki sefer bunu daha normal tartışmadan çözmeye çalışacağız. Sorunumuzu hallettik. Merak etme, her şey yolunda.
Çünkü çocuk suçluluk hissedebiliyor, değil mi? Kendisini sorumlu tutabiliyor bu durumdan. Yani benim yüzümden duygusu yaşayabiliyor. Çocuk hiç ilgisi olmasa bile.
Evet, ya tam söylediğiniz şey oluyor. Yani her çeşit durumda, yani mesela çocuk ev içi şiddete kendisi bizzat maruz kalsa bile, diyelim ki sıkı dayak yiyor.
Hı hı. Hıı. Hı.
Bir müddet sonra çocuk şöyle düşünmeye başlıyor. Yani saldırganla özdeşleşme diyoruz biz buna. Diyor ki ben herhalde çok iyi bir çocuk değilim. Yani yeterince akıllı değilim, yeterince becerikli değilim.
Hı hı.
İşte biraz fazla yaramazım ve ben dayak yemeyi hak etmişimdir diyor.
Yani bu noktaya kadar varabiliyor.
Bu anlayışı kazanan bir çocuğun ileride şiddet uygulama ihtimali öyleyse çok yüksek.
Veya da
Yani hak etmek gibi bakıyor, öyle mi duruma?
tam tersine şiddete maruz kalma ihtimali çok artıyor. Mesela şöyle düşünün, bir kız çocuk sürekli dayak yiyor evde. Ve sürekli ona hakaret ediliyor, bağırılıyor. İşte hiçbir hakkını alamıyor evde. Yani işte bu miras hakkından tutun eğitim hakkına kadar. Yani mesela aile şöyle yapıyor. Oğluna tüm yatırımı yapıyor. Oğlunu okutuyor. Oğlunu işte mesela diyelim ki şehir dışında üniversiteye yolluyor. Kızına diyor ki hayır sen okuyamazsın. Hemen genç yaşta çalışmaya başlamalısın. Aileye katkıda bulunmalısın maddi olarak veya da ev işlerine yardım etmelisin. Şimdi bu kız çocuk bir de evde dayak yiyorsa itiraz ettiğinde ya ben neden okuyamıyorum, abim okuyor.
Hı hı.
Şimdi bu kız dayak yerse çok muhtemelen ileride kocası da onu dövdüğünde sesini çıkaramayacak. Yani böyle bir hayatta tahmin edersiniz ki bayağı zor ve üzücü bir hayat.
Şiddeti normalleştirmiş olacak yani kafasında aslında.
Evet. Ve öyle bir eşe de evet diyecek yani.
Peki anne baba arasındaki şiddetin çocuğa yansıması diyoruz ama sonuçta bir şiddet varsa ortada direktman çocuğa da yansıtılabilir bu. Bu durumda sadece dayak mıdır çocuğa yönelik şiddet? Mesela hiçbirimizin aslında tahmin bile etmediğimiz çocuğun iyiliği için belki tırnak içinde söylüyorum, baskıyla zorla yaptırmaya çalıştığımız şeyler de bir nevi şiddet midir?
Evet.
Böyle tarif edersek, yani çocuğun tarafından tarif edersek şiddeti, başka neleri sayabiliriz, sıralayabiliriz?
Yani şöyle, duygulardaki her çeşit aşırılık, aynı şekilde davranışlardaki her çeşit aşırılık çocuk tarafından şiddet olarak algılanıyor.
Hı hı. Hı.
Dürtülerdeki fazlalık da şiddete yol açabiliyor. Mesela basit bir örnek vereyim.
Hı.
Şöyle, buna geçenlerde yaşadığım bölgede tanık oldum. Şimdi bir anne yanında iki çocuk, tam da koronanın daha hani salgının pikte olduğu bir dönemde dondurma alıyor. Ama önündeki kişi dondurmayı ısmarlarken maskesini çıkartmış. Yani çıkartmış derken dondurmacı duymadığı için aralamış ve kıyameti kopartıyor.
Hı hı.
Şimdi öyle bir kıyameti kopartıyor ki kuyruktakilere bağırıyor. Ben de sokaktayım, yürüyorum. Kuyruktakilere bağırıyor, dondurmacıya bağırıyor, ona bağırıyor, buna bağırıyor. Çocuklar ağlamaya başladı. İki çocuk yanında. Ve bu arada da yolun karşısında polis karakolu var. Karakoldaki polislere de bağırıyor. Diyor ki işte biz size bu kadar çok hani vergi ödüyoruz. Siz neden bu duruma karışmıyorsunuz? Bu sefer polisler kadına bağırmaya başladı. Çocuklar iyice ağlamaya başladı. Şimdi özet. Burada çocuklara aslında bir nevi duygusal şiddet uygulanmış oldu. Anne son derece iyi niyetli. Bakın yani çocuklarını aslında Koronadan korumaya çalışıyor. Yani baktığınız zaman çocuklarım hasta olmasınlar istiyorum diyor. Niyet iyi ama korkusu o kadar fazla ki. Korkusu nedeniyle bu sözsel, evet, tepki kontrolsüz.
Tepkisi kontrolsüz, yani o krizi yönetme yetisi yok demek ki.
Evet. Yani şeyi fark edemiyor. Ya benim çocuklarım kötü etkileniyor. Ben ne yapıyorum ya?
Hı hı.
Artık şunu burada bir keseyim. Olan olmuş. Yani aynı şekilde mesela çocuğu işte bunu şeyde de görüyoruz. Yani o kadar değişik şiddet türleri var ki.
Yemek yeme konusu mesela çocuklara yönelik bir şiddet türü olabiliyor bazen, değil mi?
Evet. Evet ve şöyle bir şey, yani mesela genellikle çocuklar annenin istediği miktarda tabağı bitirmez ve o miktarda yemez genellikle ülkemizde. Yani çocuk yemiyor terörü vardır.
Ülkemizde beklenti yüksek o konuda.
O da bir terördür. Ve bu sefer korkutmalar başlar.
Evet.
İşte mesela doktoru arayacağım.
Hı hı.
Eğer bunu yemezsen gelip sana vitamin iğnesi yapacak. Ya bu korkunç bir şey. Yani şöyle söyleyeyim, tanıdıklarımdan örnek vereceğim. Seni postacıya teslim ederim diye. Ama çocuğun fantastik dünyasında postacı kanguru gibi bir adam. Yani büyük bir şey torbası var ya hani böyle taşıyor. Onun içine çocukları alıyor ve o çocuklara ne oluyor bilinmiyor.
Hı hı.
Ve çocukların yaşadığı travmayı düşünüyor. Halbuki anne çok iyi niyetli, yani çocuğu yemek yesin.
Korkunç.
Hani büyüsün.
Sözde iyiliği için uğraşıyor çocuğun.
Evet ama korkutma olmadı yani.
Evet. Peki aşırı gösterilen duygular dediniz ya, her şey girer mi? Mesela aşırı sevgi, aşırı ilgi de giriyor mu bunun içine?
Aşırı sevgi de feci bir şekilde giriyor. Yani tabii mesela aşırı derecede sevme.
Gerçekten nasıl mesela hocam?
İşte mesela bizde şey vardır ya, papuğun,
Yani çok koruma anlamında mı yoksa daha farklı bir şey mi bu?
hayır yani aşırı koruyuculuk ve çocuğunu çok seviyor, dış dünyayı hiç göstermiyor.
Hı hı. Hı.
Aşırı sakınıyor ve çocuğun dış dünyadan haberi yok. Yani çok kopuk ve dünya vatandaşı gibi büyümüyor.
Hı. Hı hı.
Bu da bir aslında istismar. Yani çünkü hayat bizim evin içerisindeki koruyuculuğumuzdan ibaret bir şey değil.
Hı.
Yani çocuğu dış dünyaya ve sosyalleşmeye de açmamız gerekiyor.
Bu önemli bir nokta çünkü. Hani aşırı sevginin bir sakınca yaratacağı kimsenin aklına gelmeyebilir.
Evet.
Yani aşırı ya da uygunsuz sevgi ne gibi örneklerle çoğaltılabilir mesela?
Yani mesela ülkemizde biraz yapılan bir hata var. Çocukları biz tabii ki çok kucaklıyoruz, çok öpüyoruz, çok mıncıklıyoruz. Ama şöyle düşün, mesela genellikle gördüğüm şöyle bir şey var. Çocukla oyun oynuyoruz, tamam süper güzel. Ama öyle bir gıdıklıyoruz ki artık çocuk yani kahkaha bile atamayacak hale geliyor. Yani ve nefesi kesiliyor ve biz çok eğleniyor zannediyoruz ama aslında o da bir nevi onu çok zorlamış oluyoruz.
Nefesi kesiliyor, değil mi?
Veya da aynı şekilde bazen bunu bir önceki kuşak daha çok yapıyor.
Evet. Hı hı.
İşte çocuğun bezini açıyor ve aa işte oğlum pipisi var vesaire gibi mesela poposunu öpüyor veya da 13 yaşındaki çocuğu Ve ailedeki diğer tüm çocukları hepsini aynı banyoya sokuyor. Tüm çocuklar. Yani mesela bu da hani çocuğun bu şeyine, mahremiyetine saygı göstermemek oluyor.
Sakıncalı.
Ama ne oluyor? Biz onu çok seviyoruz.
Bu da uygunsuz sevgi açısından önemli bir örnek bahsettiğiniz.
Ya uygunsuz bir şey yani. Evet.
Peki çok sevmek, çok ilgi göstermek kadar bir de görmezden gelmek var. Bilerek yapılan bir şey mi? Bazen çok yetişkin, çok böyle olgun birey muamelesi de yapılıyor çocuklar. Bunu hak ediyorlar mı sizce?
Yani şimdi görmezden gelmek çok ağır bir duygusal istismar türü. Yani şöyle düşünün, yani çocuk ne yapsa ailenin gözüne giremiyor. Yani çünkü şey gibi düşünün, ya mesela daha büyümüş yaşta örnek verelim.
Hı hı.
Ya çocuk yürümeye başladı, hiç kimse alkışlamıyor.
Evet, evet.
Ya ne olacak canım, herkes yürüyor.
Yani ders çalışıyor, zaten çalışman lazım. Senin sorumlu.
Zaten evet.
Yemek yiyor, zaten yemen lazım gibi.
Evet, güzel bir karne getirmiş.
Evet.
Mesela diyor ki, mesela şöyle bir örnek duydum, dehşete kapıldım. Yani bu çok narsistik bir ebeveyn türü dedim.
Hımm.
Yani şöyle, biri okulu 17'cilikle bitirmiş, diğer iki kişinin yorumu. Ben 4, sen 7 ile, annen 7 ile bitirdi. İkimizin toplamı bile senden daha önde. Yani şeye bakın, yani ailenin beklentisine bakın. Yani çocuk 17'cilikle bitiriyor. Ya tebrik etmen lazım. Yani çok süper süper bir durum bu.
Tabii ki. Hı hı.
Biri 4, biri 7. Yani bize yetişemedin diyor.
Ya da kaçıncı olduğunun ne önemi var aslında, değil mi?
Evet veya da sen nasıl yarıştırıyorsun?
Mutlu olması önemli.
Mesela her çeşit yarışmacı tutum da bir istismara giriyor.
Evet. Hı hı. Kıyaslamak.
Kıyaslama, evet aynı şekilde.
Çok sık mıdır ev içi şiddet? Çok sık görülen bir şey midir?
Şimdi şöyle,
Giderek artar mı? Çok kapalı bir kutu ya. Gören konuşmak istemiyor, korkuyor. Gösteren konuşmak istemiyor çünkü kendisiyle yüzleşmek istemiyor. Dolayısıyla biz burada bir oran bilebilir miyiz? Yani bir istatistik bilebilir miyiz sizce?
şimdi şöyle deniliyor ki aslında her iki evden birinde ev içi şiddet var.
Sağlıklı olur mu bu istatistik daha doğrusu? Zaten bu tarif ettiklerinizle şiddeti tanımlarsak daha fazla bile olabilir diye düşünüyorum.
Yani hakaretler var, işte
Evet. Farkında olmadan yapılan şeyler çok.
mesela seçilmiş çocuklar var.
Ne demek seçilmiş çocuk?
Özellikle ya mesela birkaç çocuğu varsa bazı aileler mesela bir tanesini kendi işleri için ayırıyor.
Hımm. Hı.
Yani diyor ki ben bu çocuk işte ileride ben yaşlandığımda hastaneye götür getir, faturalarımı yatırsın.
Hı hı.
İşte mümkünse evlenmesin, kendi ailesi olmasın, bizimle kalsın.
Evet ama bunlar açıkça söylenmiyor tabii, değil mi?
Hayır ama bunu zaten birazcık da bilinç dışından da yapıyor.
Manipülasyonla daha çok yürüyor işler. Hımm.
Yani çok farkında olmaksızın yapıyor.
Hı hı.
Ve mesela o çocuk yazık, yani anne ve baba mesela diyelim ki 60 yaşında kaybetti anne ve babasını. Uzun bir ömür yaşadılar. O çocuk Olgunluk düzeyi olarak 13 yaşında ve o yaştan sonra çok parası olsa bile ne yapacağını bilemiyor. Yine hala kapalı o ev içerisindeki, yani arkadaşı yok, o kendi başına bir tatile gidip seyahat edip bunun zevkini dışarıda bir yemek yiyip zevkini çıkartabilecek bir hayat kurmamış ve bilemiyor bunu. Veya da tam tersine yine aile bakıyor. Bir tane diyelim ki özellikle kalabalık ailelerde oluyor bu. Bir tane çocuğu günah keçisi yapıyor. Tüm yani hakaretlerini ve şeyini ona yöneltiyor. Yani diyor ki işte bu çok yaramaz, bu çok gerizekalı, bu çok şöyle, bu çok asi. İşte bundan bir adam olmaz.
Hı hı.
Yani ve onu tamamen bu hani olumsuzlukları boşaltabilecek bir çocuk olarak seçiyor.
Hı hı. Görüyor. Hı.
Veya da tam tersine bir tane çocuğu şey için seçiyor. Kendi yapamadıklarını ileride gerçekleştirecek kişi olarak. Yani işte diyelim ki aile göç etmiştir. Ailenin onurunu kurtaran, kendince çok ünlü bir avukat yetiştirmeye çalışır mesela, hakim. Veya da anne vaktinde çok diyelim ki doktor olmak istemiştir. Ama bir şekilde olamamıştır. Yani ya erken yaşta evlenmiştir, bir şey olmuştur. Ne yapar, ne eder? Yani çocuğunu baskıyla bilmem neyle, yani çocuğun ne istediğine bakmaksızın belki çocuk başka bir meslek, mimar olmak istiyor.
Çocuk kendi hayatını yaşamamış oluyor. Az önce dediniz ya, 60 yaşına geliyor, anne baba da kaybedilmiş oluyor ve kayıp bir hayat aslında.
Evet. Hı.
Yaşanmış ama yaşanmamış bir hayat önünde kalıyor.
Hı.
Peki ileride ev içi şiddet dediğimiz anne baba arasında ya da çocuğa yönelik şiddet ileride kalıcı ne gibi sorunlara yol açıyor çocukta, yetişkin hayatında ve kalıcı mıdır, dönüşebilir mi, değişebilir mi bu etkiler?
Şöyle gördüğü şiddete bağlı. Yani çok, yani ben öyle bir şiddet hikayeleri duyuyoruz ki muayenehanede. Yani şöyle mesela baba çok sinirleniyor. Diyelim ki çocuk yaramazlık yaptı ama illaki şiddeti uygulayan erkek değil, kadınlar da çok feci olabiliyor. Yani çünkü bazı ailelerde de veya bazı ülkemizin de değişik bölgelerinde aslında kültürel olarak bu neredeyse normal. Zaten 100-200 yıl öncesine baktığımız zaman zaten çocuğa günde şu kadar vurabilirsin, bu kadar vurabilirsin. Ya bunun şeyleri yazılmış 200 yıl öncesinde. Ve duyduğum hikayeler o kadar korkunç ki ve bir çocuğun bundan sağlam çıkabilmesi için bazen de neredeyse çok akıllıysa ben bu evden kesin bozuk olurum deyip kaçan çocukların bir kısmı aslında ev içi şiddet görüp belki de en akıllı ve korumak için ve nitekim de çeşitli araştırmalar yapmışlar yurt dışında.
Kendini korumak için uzaklaşıyor, öyle mi? Hı hı.
Kaçan çocukların aileleri bulunmuş ve oradaki diğer çocukların durumuna bakılmış seneler içerisinde. Kaçan çocuk aslında büyük bir kısmı o evde kalanlardan daha sağlıklı bulunmuş birçok açıdan, psikolojik açıdan.
Ama tabii bunu fark etmek, bu iradeyi göstermek çok önemli. Çocuk hakları ne kadar önemli bir konu aslında hocam. Bu konuda söylemek istedikleriniz var mı son olarak? Yani anne baba arasında da olsa, çocuğa yönelik de olsa şiddet, her türlü şiddet, umuyoruz ki hiç olmasa keşke ama yaşanıyor. Yani daha da ileri gitmek için neler mümkün? Önümüzdeki yıllarda belki daha eğilmesi gereken bir konu bu. Neler söylemek istersiniz çocuk hakları konusunda?
Yani çocuk hakları konusunda bir, çocuğun mizacını olduğu gibi kabullenmemiz,
Hı hı.
onun da hakları olduğunu, yani bir özne olarak ona saygı göstermemiz gerektiğini. Yani mesela diyelim ki çocuk, basit bir örnek, okulda sosyal bilimleriyle ilgili dersleri daha çekici buluyor. Resim yapmayı daha çok seviyor. Biz ona zorla matematiği sevmesini beklememeliyiz ve diretmemeliyiz. Yani ondaki tüm farklılıkları olduğu gibi kabullenmemiz gerekiyor.
Kendisi olmasına izin vermemiz değil mi?
Kendisi olmasına, kendi yolunu bulmasına ama bu arada da ona yaşamla ilgili gerekli öz değerleri öğretmekle yükümlüyüz.
Önemli burada. Hı hı.
Diğer insanlara, canlılara, evrene, işte doğaya saygılı davranmayı öğretmemiz gerekiyor. Kendi ayakları üzerinde durabilmesini ve vaktinde geldiğinde de kendi yaşamını kurmasını sağlayabilecek bir erişkin yetiştirmeye çalışmalıyız.
Evet. Peki, eklemek istedikleriniz var mı şiddet konusunda hocam son olarak?
Ya şiddet konusunda zaman zaman hani siz ne sıklıkta oluyor diye sordunuz. Deniliyor ki neredeyse iki evden birinde şiddet oluyor.
Hı hı.
Ama burada önemli olan sürekli ve düzenli bir şekilde, yani tekrarlayan şekilde şiddet olması çocuğun kişiliğini %100 bozuyor.
Hı hı. Hı.
Yani mesela diyelim ki şöyle anlatayım. Yani anne bir kere çok sinirlendi ve öyle bir yaramazlık yaptı ki o gün de onun ters bir günüydü. Bir tane patlattı.
Hı hı.
Önemli olan bunu alışkanlık haline getirip sürekli yapmaması ve böyle bir şey yaptığı zaman da hemen ardından ya bak kusura bakma yani ben bunu yaptım ama lütfen yani sen de lütfen şunu yapma, yani evet kabahatliyim
Hı hı.
Hı hı.
Ama sen de lütfen bunları yapma. Yani açık açık konuşmak gerekti.
Açık açık konuşmak her şekilde. Hı hı.
Yani çünkü ebeveynler tabii ki zaman zaman farkında olmaksızın hatalar yapacaklar. O zaman telafi etmek için gerekli yolları bulacaklar.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok derin bir konu tabii ki. Çok üzerine konuşulacak bir konu ama teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler, uyarılar için. Bugün ev içi şiddeti konuştuk. Konuğum çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin'di. Tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.